Amerika Birleşik Devletleri ve Orta Doğu yıllardır savaşta anılıyor. Peki Türkiye halkı ne düşünüyor? Bugün sokaklara çıktık ve sorduk. Amerika Birleşik Devletleri ile Orta Doğu arasındaki bu savaş bize ne öğretiyor? Savaş mı, barış mı? Abi, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
İran ve İsrail arasında çıkan savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ben şöyle değerlendiriyorum. İkisi de biliyorsunuz İsrail'de yayılmacı bir devlet, İran'da yayılmacı devlet. Çünkü neden? İran bugüne kadar hep Şii hilali, yani özellikle mezhep tabanlı olduğu için o yayılmacılığı İsrail'le o da yayılmacı. Amerika bir tiyatro oynadı ve bu tiyatro neticesinde de şu anda özellikle Orta Doğu projesi, yani BOP projesinin uygulandığı bir savaş olarak görüyorum ben yani.
Bu savaş Türkiye'yi nasıl etkiler?
Valla Türkiye'yi şöyle etkiler. Tabii ekonomik yönden biraz etkiler bizi. Ama bunun yanında da bize şunu da öğretir. Her zaman her yerde güçlü olmanın gerektiğini, özellikle savunma sanayi konusunda senin Türkiye'de özellikle bu coğrafyada elinin güçlü olması gerektiğini öğretir. Yani o alana daha fazla yatırım yapmanı gerektirir.
Bu savaş büyürse 3. Dünya Savaşı çıkar mı sizce?
Çıkmaz. Özellikle kesinlikle çıkmaz 3. Dünya Savaşı. Bu savaşın, çünkü 3. Dünya Savaşı çıkabilmesi için çok boyutlu olması gerekiyor. Bu tamamen Amerika'nın ve İsrail'in içindeki o bir takım şeyleri susturma için yaptığı bir savaş yani.
Bir gün bu savaş sona erer mi?
Ya savaş tabii erer sonra. Zaten şu anda erdi yani. Evet.
Barış için neler yapılmalı sizce? İran mı haklı, İsrail mi haklı?
İsrail haklı değil. İsrail zaten haydut bir devlet yani. O özellikle tamamen şu anda Orta Doğu'nun çıbanbaşı. Kendi iç kamuoyunu şey yapabilmek için sürekli saldırıyor. O Amerika'nın tamamen bir kuklası yani. Amerika vur diyor, o vuruyor. Kendi kafasına göre hareket etmiyor yani İsrail.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki savaşlara müdahale etmeli mi yoksa kendi sınırları içinde mi kalmalı?
Müdahale etmemeli. O savaşta çıkmaması gerekiyor yani. Müdahale etmemesi gerekiyor ama Amerika ediyor. Çünkü neden? Kendi Trump başta dedi ki ben savaşları durduracak bir başkan olacağım dedi ama şu anda savaşları çıkaran bir başkan oldu yani.
Trump barışçıl bir lider mi?
Hayır, barışçıl bir lider değil asla. Yani ben inanmıyorum onun barışçıl olduğuna.
ABD topraklarında İran saldırısı bekliyor musunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Hayır, asla ve katla. Çünkü İran füze atacağı zaman Amerika'ya haber veriyor. Bunu Trump kendi de söyledi. Bize haber verdi, boşaltın dedi. Biz dolayısıyla boşaltıyor. Yani bunlar tamamen anlaşmalı bir şey yani.
Savaş.
İran-İsrail savaşı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamı nasıl etkiler ekonomi güvenlik konusunda?
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamı tamamen Amerika kendi şeyini, bütçesini doldurma için. Çünkü arkasında ne yaptı? NATO toplantısı oldu. NATO toplantısında da savunma sanayi herkes artıracak dedi. Şu anda da tabii NATO ülkelerinin savunma sanayisini artırması demek Amerika'ya silah almak demek yani. Dolayısıyla Amerikan bütçesine para akıtmak demek.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da barış için mi bulunuyor sizce?
Hayır, asla ve kata. Tamamen Orta Doğu'da kendi projelerini gerçekleştirebilmek için bulunan bir devlet yani.
Son kez neler söylemek istersiniz İran-İsrail savaşı ile ilgili?
Vallahi İran-İsrail savaşı tamamen göz boyamadan ibaret. Ama şunu da öğrendi herkes. İsrail bugüne kadar yenilmez bir devlet olarak yani bir algı vardı yani. Bu algı yıkıldı. Artık İsrail'in de yenilebileceğini, o demir kubbenin yani çelik kubbenin de delinebileceğini herkes bunu gördü yani. Ve İsrail'in de bu artık yavaş yavaş özellikle Gazze'deki katliamlarının neticesinde sonunun bir başlangıcı oldu. Ben bundan sonra İsrail hem halkı hem kendisi rahat uyumayacak demektir yani.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vaktinizi ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
İran-İsrail arasında çıkan savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İran-İsrail arasındaki çıkan savaş bence bir şovdur. İran Şia hilalini genişletmek için Suriye'de yaklaşık 1-1,5 milyon insanı, Sünni Müslümanı katletmiştir. İran'da en az İsrail kadar suçludur bu konuda. Fakat verdiği cevap yine de biraz rahatlatmıştır. İyidir. Ama şov olduğu kanaatindeyim.
Bu savaş Türkiye'yi nasıl etkiler?
Türkiye'yi yayılmazsa güzel etkiler. Çünkü İran ve İsrail karşılıklı savaşarak güçlerini azaltmaları sağlar bu savaş. Bu da Türkiye karlı çıkar bu işten.
Bu savaş büyürse 3. Dünya Savaşı çıkar mı sizce?
Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağını zannetmiyorum. Çok büyütmezler. Önemli olan burada Gazze'nin kurtulması. Gazze'de bir ateşkes ilan edilip Gazze'nin düzelmesidir. Gazze'de İsrail çok sıkışmıştı. Bu sıkışan İsrail'e bir can simidi oldu. İran-İsrail Savaşı. Öyle düşünüyorum.
Bir gün bu savaş sona erer mi?
Tabii ki erer. Sonsuza kadar savaş sürecek değil ya.
Barış için ne yapılmalı sizce? İran mı haklı, İsrail mi haklı?
Barış için İran'ın geri çekilmesi lazım. Gazze'yi terk etmesi lazım. Tek şart barış için bu olması lazım. Yoksa başka türlü barış olmaz. İran, İsrail yayılmacı politikasından vazgeçmeli. Gazze'yi rahat bırakmalıdır.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki savaşlara müdahale etmeli mi yoksa kendi sınırları içinde mi kalmalı?
Müdahale etmemelidir. Amerika Birleşik Devletleri büyük, süper bir güçtür. Fakat bu gücü yerinde insanlık için kullanmalıdır. İsrail'i daha çok destekliyor. Bu yanlış bir şey.
Trump sizce barışçıl bir lider mi?
Trump aslında bir insan olarak barışçıl bir lider olduğunu düşünüyorum. Fakat İsrail lobisi çok baskı yapıyor. Bundan kurtulması lazım.
Amerika Birleşik Devletleri topraklarında İran saldırısı bekliyor musunuz?
Zannetmiyorum. İran'ın kendine mecali yok. İran bu işi beceremez, sadece şov yapar.
Bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamı nasıl etkiler sizce? Ekonomi, güvenlik gibi sorunlarda.
Ama Amerika Birleşik Devletleri'ni hiçbir şekilde etkilemez. Herkes işine bakar.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da gerçekten barış için mi bulunuyor?
Barış için hiç kimse bir yerde bulunmaz. Devletin, Amerika Birleşik Devletleri'nin menfaatleri için bulunur. Bu menfaatler yeterli geldiği zaman düzeltir ortalığı. Yetmezse olayı körükler.
Son kez neler söylemek istersiniz İran İsrail savaşı ile ilgili?
Efendim,
Düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
İran cevap vermesi lazım. Verdi ama şov olarak verdi bence. Yeterli değil. İran mezhep Şii yayılmacılığını bırakması lazım. İsrail'de Filistin'i rahat bırakması lazım. Başka türlü barış olmaz. Temennim bu yönde. İnşallah her iki devletler, Amerika, Türkiye hepsi anlaşarak bu işe bir son verirler. Türkiye'nin çıkarı barıştır.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Değerli vaktinizi ayırdığınız için ayrıca çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de.
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Hazırsanız başlayalım röportaja.
Evet, olur.
İran-İsrail arasında çıkan savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bunun bir soykırım olduğunu düşünüyorum. Burada herhangi bir şekilde bebekleri ve çocukları öldürmek kesinlikle yanlış bir şey. Ben bunu bir savaştan çok soykırım olarak düşünüyorum.
Bu savaş Türkiye'yi sizce nasıl etkiler?
Şu an devlet büyüklerimiz bu konuya katılmadığı için herhangi bir Türkiye etkileyeceğini düşünmüyorum. Şu anlık bu kadar.
Bu savaş büyürse 3. Dünya Savaşı çıkar mı?
Bu savaş büyürse belki Türkiye devletini içeri katarlarsa çıkabilir. Ama onun dışında 3. Dünya Savaşı'na kadar ulaşacağını sanmıyorum.
Bir gün bu savaş sona erer mi?
Elbette erecek.
Barış için ne yapılmalı sizce? İran mı haklı, İsrail mi?
Burada tabii ki de benim düşüncem ve genel olarak bir insan gibi düşündüğümüzde tabii ki de İran haklı. İsrail'in burada yaptığı kesinlikle bir soykırım.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki savaşlara müdahale etmeli mi yoksa kendi sınırları içinde mi kalmalı?
Bence tabii ki de kendi sınırları içerisinde kalmalı. Amerika'nın orada yani toprakları içerisinde yapmaya çalışır tamamen orada söz hakkına ve toprak almaya çalışmak bence kesinlikle orada herhangi bir hakkı yok.
Donald Trump barışçıl bir lider mi sizce?
Hayır, kesinlikle kan ve nefret isteyen bir dünya lideri diyebiliriz.
Amerika Birleşik Devletleri topraklarında İran saldırısı bekliyor musunuz?
Hayır, öyle bir şey beklemiyorum.
Bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamı nasıl etkiler? Ekonomi, güvenlik vesaire.
Bence Amerika gibi büyük bir devleti böyle bir savaş etkilemez diye düşünüyorum. Çünkü ekonomik çok güçlü bir ülke. Bence böyle.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Orta Doğu'da barış için mi bulunuyor sizce?
Hayır, kesinlikle kaos ve çıkar için orada.
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Hazırsanız başlayalım.
Başla.
İran-İsrail arasında çıkan savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İran-İsrail Savaşı Armageddon Savaşı. Yani bugün 3. Dünya Savaşı'nın gelişi yani yaklaşışı savaşı. Müslümanlar arasından Haçlılarla Müslümanlar Savaşı yani. Öyle deniyor. İran-İsrail aslında değil yani.
Bu savaş Türkiye'yi nasıl etkiler sizce?
Allah bu savaş Türkiye etkiler ama bu savaşın galibi Türkiye olacak.
Bu savaş büyürse 3.
Allah'ın izniyle.
Dünya Savaşı çıkar mı sizce?
Çıkar. Çıkar. Çünkü hadis-i şeriflerde var yani artık. 3. Dünya Savaşı'nın geldiğini söylüyorlar. Bunu alimler de söylüyor yani.
Bir gün bu savaş sona erer mi?
Savaş ermez. Yani bugün savaşlar ermez. Mehdi Aleyhisselam gelesiye kadar devam eder. Ancak Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği zaman, zuhur ettiği zaman savaşların biteceğini söylüyorlar.
Barış için ne yapılmalı sizce? İran mı haklı, İsrail mi haklı?
Ben hiçbir zaman Peygamber Efendimiz bile bunu hadis-i şerifte bildirmiş. Hiçbir zaman kafirle dost olunma demiş. Kim olursa olsun. Benim yanımda Müslüman her zaman Müslümandır. Allah diyen her zaman benim yanımda geçerlidir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki savaşlara müdahale etmeli mi yoksa kendi sınırları içinde kalmalı mı?
Amerika 12 bin, 11 bin kilometre öteden gelip de burada hiçbir tane karışma hakkı yok. Karışma hakkı yok. Ancak kendi sınırlarına orada sahip olmalı ama Amerika'nın burada çıkarı var. Ne çıkarı var? Petrol çıkarı var, ticaret çıkarı var. Amerika bunları bırakmak istemez.
Trump barışçıl bir lider mi sizce?
Değil. Trump barış bir lideri değil yani. Değil. Öyle diye geldi bak. Barış diye geldi. Dünyayı ne hale getirdi bak.
Amerika Birleşik Devletleri topraklarında İran saldırısı bekliyor musunuz?
Olabilir. Olur yani. Savaş bitmedi. Şu anda ne demişler? Su uyur, düşman uyumaz.
Bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamı nasıl etkiler? Ekonomi, güvenlik konusunda.
Vallahi Amerika'nın tokadı yiyeceği belli zaten. Onu Allah tokatı vuracak. Onlar Allah'ın tokadını yiyecekler. Onlar da Allah'ın şeyini yani az kaldı. Onlar da az kaldı yani. Ekonomi olsun, başka sebepler olsun.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da barış için mi bulunuyor sizce?
Hayır. Yani ben kendim iyi biliyorum. 1990-91 senelerinde Irak'ta nükleer silah var diye girdiler. Adamın hiçbir günahı olmadan adamı orada mahvettiler ya. Adamı astılar ya. Suçsuz yere adamı astılar ya.
Ve son kez ne söylemek istersiniz kameraya bakarak?
Vallahi son kez ne diyeyim? Müslümanlar çok uyanık olsun. Hangisi olursa olsun, İran olsun ne olsun. Müslüman devletler birlik olması lazım. Hani ben sana şunu anlatayım. Bugün şurada bir serçe sürüsü olsa, 1000 tane serçe sürüsünün arasına bir atmaca girdiği zaman ne olur? Atmaca sürüsü girdiği zaman serçeler dağılır. İşte Müslümanlar aynı bunun gibi oldu. O serçe sürüleri 1000 tane, 2000 tane serçe sürüsü birlik olursa o atmacayı ne yapar? Atmacayı orada bitirir işini. İşte bu şekil olması lazım. Ama Müslümanlar olamıyor. Neden olamıyorlar? Müslümanların bazı Arap devletleri şu anda koltuk sevdası peşinde, saltanat sevdası peşinde. Yani onlarla Müslümanın alakası yok. Şu anda tek mücadele eden bir devlet varsa Türkiye'de yani. Türkiye şey diyor, mücadele ediyor. Başka devletler yani hepsi de bugün dünya saltanatına uğraşıyorlar yani.
Ve işte Türkiye halkının cevabı. Kimi barışın gücüne inanıyor, kimi savaşın kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Ama bir gerçek var ki savaş kazanan bırakmaz. Sadece geride yıkık hayatlar bırakır. Sizce insanlık neyi seçmeli? Savaş mı, barış mı? Yorumlara bekliyorum.